Ünlü oyuncu aşka geldi. Karantina günlerini erkek arkadaşı Can Koçkan ile birlikte geçiren Aslı Bekiroğlu, normalleşmenin başlamasıyla tatile çıktı. Sevgilisiyle Çeşme'ye giden Bekiroğlu, önceki gün denize girerken görüntülendi. Sevgilisini öpmelere doyamadı. Bir ara sevgilisinin gözlükleri saçlarında dolaşınca yardımına sevgilisi Bekiroğlu yetişti. Koçkan bu jest karşılığında Bekiroğlu'nu öpücüklere boğdu. İkili daha sonra denize girdi. Kendilerini görüntüleyen gazetecileri gören Bekiroğlu ve arkadaşları el sallayarak poz verdi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.